Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz. Şöyle bir makyaj mağazası Roblox oyunu var. Onu açıyorum. Çok güzel böyle makyaj şeyleri var. Şöyle parkur gibi. Bayağı da kişi var şu an oyunda. Buraya basmadan gidiyoruz. Bunlar ruja benziyor. Evet, ruj. Şu pembeliklere basmayacağız. Bu arada bazıları hiç yapamıyor. Bakın aşağıda çok kişi var. Arkamdan birileri geliyor. Oyun şöyle bir oyun. Çıkıyorsun böyle yukarılara kadar oyun. Yani yukarıya kadar gidiyor. Bir parkur oyunu. Bence çok güzel bir oyun. Ama bunu hepsi çekemeyeceğiz. Yarısı çekeceğiz. Şöyle bu Barbie'de böyle yemeği var. Bunlar da dudak herhalde. Evet. Ağzı açılıyor. Düşebilirim ama. Buraya atla diyor. Atladık. Biraz kalsa düşüyordu. Buradan da düşmemeye özen gösteriyoruz. Burada seçelim. Bunu ben taktiğini biliyorum. Şimdi böyleyken bakalım. Geçiyor mu? Değil. Bakalım. Bu da değil. Evet, bu. Çünkü arkadaşlar bunlarda altısı böyle geçebiliyor. Bu arada beni gördüler. Öbürleri de öyle olmuyor. Bu topları değmeyeceğiz herhalde. Yok, bir şey olmuyor. Buradan da değseniz de bir şey olmuyor. Değerseniz de bir şey olmuyor yani. Ay böyle şeyleri çok sevmiyorum. Bir de görünmez gibi. İnsanın yani insan göremiyor bazı yerlerini. Oyuna kaptırıp. Hem de benim elimde takma tırnak var. Hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi burada nereye gideceğiz? Şuradan geçeceğiz. Bu arada bunu hepsini videoda belki bitiremem. Belki başka bir videoda bitiririm. Ama ben çok çabuk yapıyorum. Belki biter oyundan. Demin de düştüm gördüğünüz gibi. Ay burası çok zor ya. Bir de parlıyor. Hiç şey olmuyor.
Şöyle kalpler var, çok güzel. Buraya zaten kızlar için yapılmış herhalde. Çok böyle pembe şeyler var. Şu kalpler dönüyor böyle. Şuraya atladım. Çünkü yani her şey pembe, kızlar için kalpli kalpli. Birazcık kolay aslında. Şuralar zor. Tam atlayacağım burada. Aa, nasıl durduğumu gördünüz mü? Kenarda durdum derken hayır. Bir de oradan başlatmıyor. Düşünsenize en aşağıda yazsaydı belki en aşağıdan başlatırdı. Böyle yani ilk defa görüyorum böyle bir Roblox oyunu. Bu arada abonelik gelirse, böyle abone bayağı bir gelirse belki biraz daha böyle Roblox videosu çekebilirim. Ama beğenmezseniz belki başka türlü videolar çekebilirim. Mesela daha değişik oyunlar, silah oyunları. Orada bana birisi istek attı. Siyah oyunları falan çekebilirim isterseniz. Başka tür oyunları da yani. Bunu sevmezseniz başka tür oyunları da çekebilirim. Belki her gün 2 ya da 3 olabilir. Çünkü benim vaktim oluyor çekmeye hemen. Ama bazenleri çekemeyebilirim de. Bu arada bu çok uzun sürecek herhalde. Ben yarısını oynayacağım. Şuralarda çok katıldım. Ben de biraz daha oynayalım. Kapatalım. Çünkü uzun sürdü. Burada bir daha yanarsam, 3 defa daha yanarsam kapatacağım. Çünkü bayağı bir uzun sürmesini istemiyorum. Sıkıcı oluyor uzun sürünce de. Yani bence. <coughs> Şu an konuşmadan gitmeye çalışıyorum. Konuşmadan gidince oluyor. O zaman bu alanı yapana kadar herkes susacak. Konuşmayacağız. Burada da aynı şekilde, burada bayağı zor mesafeleri falan. Pis. Ay kız yüzünden olmadı işte. Şu zıplama yerine bir parmağım, bu arada bayağı kişi var altta ve bu parkurda bayağı bir şey var.
Eğer Roblox videosu beğenirseniz Roblox videosu çekeceğim. Moda ünlülüğü Roblox videosu var böyle. Mesela sana tatlı tatlı diyor, tatlı tatlı kıyafetler, tatlı saçlar falan giydiriyorsa giydirme oyunu çok güzel. Da ben bir kere ben bayağı bir oynadım, çok güzel. Burada yapmıştım demin. Burada tam ucuna gelecek şekilde atlama yapacağım. Ve yaptım. Sonra geçtim bu arada buraya. Ay bu labirent. Ben şu kızı takip edeceğim derken ama bence birileriyle giderken daha iyi oluyor dedim ve bulduk. Buldum yolu. Çünkü birileri böyle şansını buluyor. Sonra tek kalmıyorsun falan. O yüzden de buralarda bayağı bir zormuş. Bu arada o şu artın demin de oraya bastım gitmedi. He, şurada can yeri varken bir dakika en baştan başlattı ya. Böyle şey yani hiç görmedim. En baştan başlattı. Bir daha yanarsam bu oyunu oynamayacağım. Ve şu an sessiz oluyoruz. Çünkü yapamıyoruz. Tamam, biraz daha oynayayım. Süremiz var daha. Daha çok geriden başlattım. Ben şuradan falan başlatsam. Orada checkpoint yok herhalde. Yoksa ben mi atladım checkpoint'i? Aha, kolay parlıyor sadece. Bir de bu kalabalıktan insan gidemiyor. Çok kalabalık. İnsan nereye gideceğini şaşıyor yani kalabalıktan. Buralar kolay. Şu önümdekiler giderse tabii düşmezsem. Burada inşallah checkpoint yokmuş, evet. Ay işte en zora atladım ve geçtim. Bu labirenti ben girdiğim için biliyorum. Hemen bu zor yerden şöyle. Hiç bazıları yana şey yapıyor ama yana yapınca daha uzun sürüyor. Yani benim gibi yaparsanız daha kısa sürebilirler. Öf ya. Bu son şansım. Eğer bir daha yaparsam gerçekten kapatacağım. Siz de sıkılırsınız izlerken çünkü.
Hiç konuşmayacağım buraları geçerken. Hiç. Şimdi konuştum ya, öyle oldu. Şimdi konsantre oluyorum ve hiç konuşmayacağım. Şurada var ya. Şuralar söyleyeyim. Bak böyle olsa tık tık diye bitmişti derken. Yine konuştum. Konuşmayacağım. Gerçekten bu son şansım ve buradan fazla konuşmayacağım ve konuşmadım tıp deyip bırakıyorum. Şu an arkadaşlar bayağı bir vakit geçti. Ve hiçbir şey. Yani bura nasıl bir yerse hiç anlamadım. Ne şu an süre verdim arkadaşlar. Bunun gerisi de çok zor. Bu çok zor ve atladım. Ay ucu ucuna gitti bile. İşte Eldorado. Ve sonunda geçtim. Sonunda ve şurada checkpoint de değil ki yani. Ne ayarlarsam yine bu arada burayı da atlayacağım. Çok iyi atlamam gerekiyor. Bir dakika, bir dakika. Ve arkadaşlar burada kapatmam gerekiyor. Çok uzun oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.